Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı LGS Mart ayı matematik sorularının çözümüne hoş geldiniz. Hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a, buraya da yazalım. Her 120 dakikada bir ise İzmir'e otobüs hareket ettirmektedir. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Arkadaşlar aynı anda hareket edebilmemiz için ekoku uygulamamız gerekiyor. Yalnız ekoku uygulamak için de arkadaşlarım hareket saatlerinin aynı olması gerekiyor. Bakın şu an hareket saatlerimiz aynı değil. Şu an ekoku uygulayamayız. O zaman hareket saatlerini aynı yapacağız. 1,5 saat ekliyorum. 7.30. 1,5 saat ekliyorum. 9. Beklesin bizi. 7'ye 2 saat ekliyorum. 9. Bakın 9'da beraber hareket ediyorlar. Şimdi 90 ve 120'nin ekokunu alıyorum. 90 ile 120'nin ekoku 360 dakikadır. Bu da 6 saattir arkadaşlar. Demek ki her 6 saatte bir aynı anda hareket edecekler. İlk hareketleri saat 9'daydı. 6 saat sonra 15'te, 6 saat sonra 21'de. Yani bir gün içinde aynı anda 3 defa hareket edecekler. Sıradaki sorumuza bakalım. Bir otelin odalarına yüzler basamağındaki rakam kat numarasını gösterecek şekilde aşağıdaki oda numaraları verilmiştir. Baktığımız zaman birinci kat 1 ile başlıyor, ikinci kat 2 ile, beşinci kat 5 ile başlıyor. Bu otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleriymiş arkadaşlar. Aynı sayının kuvvetlerini kullanacağız. Buna göre Onur ve Turgut'un kaldığı odaların numaraları arasındaki fark kaçtır? Şimdi 2 ile başlayalım. Burada 100'ü de geçeceği için 2'nin 7. kuvvetine baktığım zaman 128'dir arkadaşlar. Birinci katta bir odadır bu. Yine 2'nin kuvvetlerinden 2'nin 9. kuvvetine baktığım zaman 512'dir arkadaşlar. Bu da 5. katta bir odadır. O zaman iki kişinin kaldığı odaların numaralar arasındaki fark 512 eksi 128'den 384 olarak bulunacaktır.
Sıradaki sorumuza bakalım. Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemi ile sulandığında %40 oranında su tasarrufu sağlıyormuş arkadaşlarım. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı bir doğal sayıya eşit olan iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemini kullanarak sulamaktadır. O zaman ben bu tarlaya x dönüm, bu tarlaya da y dönüm diyeyim. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama sistemi ile suladığı tarlalar için kullanmaktadır. Buna göre Hasan amcanın bu tarlalarının alanları toplamı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kullanılan su miktarı ile ilgili burada sayısal bir veri yok. Yüzde olarak belirttiği için biz 100 dersek daha pratik gitmiş oluruz arkadaşlar. Bu tarlanın dönümü arkadaşlar 100 mililitre. Bu tarlanın da %40 oranında tasarruf yapıldığı için dönümü 60 mililitre su ile sulansın. O zaman fıskiye sistemi ile gidecek su miktarı 100x iken damlama sistemi ile gidecek su miktarı 60y'dir. Bunlar birbirine eşit olmaktadır. Çünkü toplam suyun yarısı fıskiye sistemine, diğer yarısı damlama sistemine gitmiş. Eşitliği sağlayabilmek için 100 ile 60'ın ekokunu almam gerekiyor. 100 ile 60'ın ekoku 300'dür arkadaşlarım. 300 yapmak için x yerine 3, y yerine 5 yazmam gerekiyor. İkisini topladığım zaman toplam alan 8 dönüm olabilir ya da 8'in katları da olabilir. Şıkları incelediğimizde 8'in katı olan 16 aradığım cevaptır. Devam edelim. Dördüncü soru. Bir marketteki ürünlere 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyormuş arkadaşlar. Örneği de vermiş burada. Demek ki biz aslında tersten bir çözümleme yapacağız. Şimdi buna göre bu markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası 37'dir şeklinde soruyor. Şimdi C şıkkındaki barkodu tersten yazalım. 101.100. Şimdi bu ifadeyi de ben 3'ün doğal sayı kuvvetlerinden yararlanarak çözümlüyorum. 1 çarpı 3 üzeri 0 artı 0'ı yazmama gerek yok. Sonuçta 0 elde edeceğiz. Devam ediyorum. Sıradaki sayı 1 çarpı 3 üzeri 2 artı 1 çarpı 3 üzeri 3. Yine kalanlar 0 olduğu için yazmıyorum.
İşlemleri yaptığımda 1 artı 9 artı 27'den takip numarasının 37 olduğunu bulmuş oluyorum. Aranan cevap C seçeneğidir. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlarım. Dünyada 1,4 milyar kilometre küp civarında su vardır. Aşağıdaki görselde dünyadaki su miktarının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarı metreküp cinsinden hangisine eşittir? Şeklinde sorumuz var. Şimdi milyarı hatırlayalım. Milyarda 9 sıfır var arkadaşlarım. O zaman ben bu ifadeyi 1,4 çarpı 10 üzeri 9 olarak yazabilirim. Bu şimdi kilometre küp. Metreküp istediği için burada bilgiyi vermiş. 10 üzeri 9 ile çarpıyorum. 1,4 çarpı 10 üzeri 18 metreküp elde ediyorum. Şimdi bu arkadaşlar suyun %2,5'u tatlı su. Şimdi bunu 2,5 bölü 100 şeklinde yazıp virgülü 1 kaydırdığımız zaman 25 bölü 1000 olacaktır. Nehir ve göllerin yüzdesi de %0,3. Bunu da aynı mantıkla yapalım. Virgülden kurtaralım. 3 bölü 1000 olacaktır. O halde ben su miktarımı önce 25 bölü 100 ile çarpıyorum. Tatlı suya ulaşıyorum. Bunu da 3 bölü 1000 ile çarpıyorum. Önce 25 bölü 1000 ile çarptım. Sonra 3 bölü 1000 ile çarpıp nehirler ve gölleri oluşturan su miktarını bulacağım. Şimdi 3 0 burada var. 3 0 burada var. Toplam 6 0 kaybediyoruz buradan. O zaman 1,4 çarpı 10 üzeri 12 elde ediyoruz. 25 ile de 3'ü çarptığımızda 75 olur arkadaşlar. İşleme devam ediyorum. 1,4 ile 75'i çarptığımda 105 çarpı 10 üzeri 12 elde ederim. Burada şıklara bakarsak bilimsel halleri verilmiş. O zaman ben de 10'un üstünde 2 büyüyorum. Aradığım cevap A seçeneği oluyor arkadaşlarım. Evet, soruların yarısına geldik. Şimdi 6. soruyla devam edeceğiz. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabının farklı kabinlerine binerler. Ali'nin bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 12 metre. O zaman şöyle gösterelim. 12 metre. Kuzey'in bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği ise 4 metredir. Şu şekilde de kuzeyi gösterelim. 4 metre. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şıkları incelediğimizde kareköklü ifadeler var. Şimdi şöyle bir yorum yapalım. Çınar'ın bulunduğu kabin 4 ile 12 metre arasında olacak.
4 ile 12 metre. Bunları köklü hale getirelim. Kök 16 ile kök 144 arasında olacak. Dikkat ederseniz Çınar'ın bulunduğu kabin Ali'nin bulunduğu kabine yakın. Yani 144'e de yakın bir değer arayacağız. Şimdi şıklara bakalım. Katsayıları kök için alalım. 9 çarpı 5'ten kök 45, 4 çarpı 15'ten kök 60, 16 çarpı 5'ten kök 80, 49 çarpı 3'ten kök 147 cevabına ulaşmış oluyoruz. Şimdi incelediğimizde kök 16 ile kök 144 arasında D seçeneği yok. Kök 144'e daha yakın olan C seçeneğimiz Çınar'ın kabininin zeminden yüksekliği olabilir arkadaşlar. 7. soruyla devam edelim. Tablo 1'deki cebirsel ifadelerin her biri tablo 2'deki cebirsel ifadelerin her biri ile ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı soruluyor. Şimdi tablo 1'deki sayıların her biri tablo 2'deki sayılarla çarpılacak. Şimdi x eksi 2'yi çarpmak için bakın 1, 2, 3 seçeneğim var. X eksi 3 için de 3 seçeneğim. X artı 4 için de 3 seçeneğim var. O zaman toplam olası durum sayım arkadaşlar 9. Tam kare olması için aynı iki ifadenin çarpılması gerekiyor. Burada ben x artı 4 ile x artı 4 çarparak bir tam kare elde edebileceğim için istenilen olası durum sayısı da 1. Aradığım cevap 1 bölü 9'dur arkadaşlarım. 8. sorudayız. Aşağıdaki hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki bölgeden oluşmaktadır. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar, kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekökü kadar, değilse sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazandırmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasındaki aynı dilimdeki farklı renkte olan bölgelere isabet etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu atıcının aldığı puan olamaz? Yani atışlarımız aynı dilimdeki farklı renklere isabet edecek. Örneğin mesela şu dilime isabet edebilir. Şöyle yazalım arkadaşlar bu soruda. Beyaz yazalım. Bir de kırmızı yazalım.
Şimdi 2 numaralı bölgeye isabet etti diyelim. Beyaz neydi? O bölgedeki sayının kendisi kadardı puan olarak. Yani 2 puan aldık. Kırmızıyı bulmak için kök 2'ye bakmamız lazım. Tam kare değil. Kime yakın arkadaşlar? 1'e yakın. Buradan toplam 3 puan alır. A seçeneğimiz olabilir. 5'e bakalım arkadaşlar. Beyaz 5 puan verecek. Kırmızı kök 5 tam kare değil. Kime yakın arkadaşlar? 2'ye daha yakın. Buradan da toplam 7 puan elde edeceğiz. Bursa'da gitti. Devam ediyorum. 8'in olduğu bölgeye isabet etmiş olsak beyaz 8 puan verecek. Kök 8 de kök 9'a yani 3'e yakın arkadaşlar. 8, 3 daha 11 puan almış olacağız. D seçeneğine gidecek. O zaman aradığımız cevap arkadaşlar 9 yani C seçeneği olacaktır. Evet, 9. sorudayız. Devam ediyoruz soru çözümlerimize. Bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. Evet, o zaman şöyle yazalım. Piyano ve keman yazalım arkadaşlar. İki dersi de alan öğrencinin bulunmadığı bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 15'e kadar, şöyle 1'den 15'e kadar, keman dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 20'ye kadar numaralandırılmıştır. Evet, numaralandırma işlemi yapıldı. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir. Buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi tam kare ifadelere bakalım. Piyanodaki tam kareler 1, 4, 9'dur arkadaşlar. Kemandakiler 1, 4, 9, 16'dır. Şimdi seçilecek olan kişilerin sıra numaraları birbirinden farklı tam kare olacak. Yani şimdi 1 ile bakarsak 1 ile 4, 1 ile 9, 1 ile 16 olabilir. Yani 1 için 3 durumumuz var. Aynı şekilde 4 için de 3 durumumuz var. 9 için de 3 durumumuz var. Buna göre bu seçim için arkadaşlarım toplamda 9 farklı olası durumumuz vardır. Evet. Son sorumuza geldik arkadaşlarım. Yukarıda kare prizmanın bir açılımı verilmiş.
Soruyu okuyalım. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 tane eş kare prizma şeklinde LED lamba monte edilmiş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Evet, bunlardan bahsediyor. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzlerinin kenar uzunluğu x santimetre. O zaman biz şuralara ne diyoruz? X santimetre diyoruz. LED lambaların kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunlukları da y santimetredir. O zaman arkadaşlar şuralarda yy olarak yazılmalıdır. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde LED lambalarının dışında kalan bölgenin santimetre cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir diyor. O zaman arkadaşlar LED lambaların dışında kalan bölgeyi bulmak için önce arkadaşlarım x ile x'i çarpıp tavan aydınlatma panelinin alanı buluyorum. Buradan x kare elde ederim. LED lambalardan bir tanesinin alanı da y çarpı y'den y kare. 9 tane olduğuna göre 9y kare. Çıkarıyorum. Aradığım cevap x kare eksi 9y karedir. Bunu da iki kare farkı özdeşliğine göre x kare eksi 3'ün karesi çarpı y'nin karesi yazıp x eksi 3y çarpı x artı 3y şeklinde yazabiliyorum. Dolayısıyla aradığım cevap B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlarım, Mart ayına ait sorularımızın çözümü bu kadar. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Lütfen evlerinizde kalın.